Evet, konuğumuz İsmail Bay, modern estetik uzmanı. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Evet.
Konumuzsa bölgesel zayıflama. Kadın erkek aslında herkesin ortak şikayeti. Öncelikle bölgesel zayıflama nedir diyerek başlayalım.
Bölgesel zayıflama, vücuttaki yağ ve fazla kilonun hedef alınarak e, teknolojik cihazların yardımıyla e, onların yok edilmesi yöntemi.
Evet, yani bölgesel deyince yani mesela yanaklar bölgesel, gıdı,
Evet. O da giriyor mu?
Evet.
işte yanlar simit var, armut tipi, elma tipi, tipi var, göbeğimiz var, bacak içi. Yani tüm vücutta genel olarak bir zayıflama değil de bölgesel zayıf, bölgesel olarak rahatsız olduğumuzda, kıyafet giyimize hoş olmayan, kendimizi kötü hissettiren olaylar.
Evet.
Peki bölgesel zayıflama teknikleri, yöntemlerinde neler var? Neler, nasıl bir yol izliyorsunuz danışan geldiğinde?
Ee, tabii kişinin e, muayenesi ve analizine göre e, karar veriyoruz. Multipolar radyofrekans, ultrasonik ses dalgaları, vibro derin doku masajları, e, lenf drenajları gibi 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 birçok e, teknolojinin artık bize el verdiği e, birçok imkanı kullanıyoruz.
O. Evet.
Oldukça
Bunların yan etkileri var mı? Nelere dikkat etmeli danışan? Yani geldi. Siz neye göre belirliyorsunuz mesela kişiyi? İyi bir anamnez sohbet ettiniz. Kişinin ihtiyaçlarını öğrendiniz. Ee, yaklaşım nasıl olmalı yani? Yan etkisi olan ya da nelere dikkat etmeli kişi? Hangi dönemlerde yapılabilir bu işlemler?
her işlemlerde olduğu gibi bunlarda da yan etki illaki var. Kullandığımız cihaza bağlı ya da hastanın bize doğru anamnez, doğru öykü vermesine bağlı. E, kardiyak arrestten tutun da emboli astmaya kadar riskleri var elbette. E, kişi bize her zaman doğru bilgileri vermeli. Örnek veriyorum, kalp kapakçığı e, olmayan pili olabilir aynen.
Evet. Pili olabilir, kalp pili olabilir.
Doğru bilgi vermeyen, hani zayıflamaya zaten almazlar. Ben bir şansımı deneyeyim mantığıyla gelen çok fazla hastamız var. Bu şekilde çok riskli işlemler oluyor.
Ama önce bir kontrolden mi geçiyor?
Elbette.
Nasıl oluyor? Yani hakikaten sağlık problemi varsa böyle bir yöntem uygulanmıyor.
Ee, evet. Şimdi zaten kişi böyle diyor. Eğer kırk beş yaş üstü kronik rahatsızlığı olan kişilerde kan tahlillerine göre hareket ediyoruz ve aynı zamanda e, dahiliye ve cerrahi branşlarla koordineli çalışıyoruz. E, bir sorun yoksa kardiyolojik açıdan, e, genel açıdan işlemi alıyoruz.
Hı hı. Yani hangi bölgede şikayeti varsa o bölgeye göre mi bir?
Tabii tabii.
Mesela en çok sık sık karşılaştığınız yöntem neler?
En çok gıdı, Hollywood yanağı ve göbek.
Hangi bölgeler?
Evet.
Hmm. Ne yapıyoruz mesela? Geldik, o bölgelerde sorun var.
Ultrasonik ses dalgalarıyla istediğimiz şekli oyun hamuru gibi şekillendiriyoruz.
Şimdi şey var, yani yağ hücreleri var. Bir ses dalgasıyla onu kırarsın. Ultrasonik ses dalgası vardır. Bir orayı soğutursun, soğuk lipolizler var. Soğutaraktan o hücreleri eksi on beş derece dondurursun diye apoptozis olur, ölür.
Evet.
Ya da radyofrekans ısı verirsin yağları eritmek için. Yani burada e, teknolojide birçok yöntem var.
Elbette.
Burada e, ultrasonik ses cihazlarında ağrı duyar mı kişi, gelen kişilerde ya da bu cihazların kullanımında herhangi bir ağrı, sızı, konforlu bir işlem mi? Bir de onu soralım. Evet.
Kişinin ağrı eşiğine bağlı.
Acı var mı? Acı.
Acı, acı var mı acı?
Acı, acı yok aslında ama kişinin ağrı eşiğine bağlı, nazına bağlı. Ee, karı koca geliyorlarsa hanımlarımız illaki acı var diyor.
Nazına bağlı.
Yalnız geldiklerinde acı olmuyor.
E, tabii tabii naz geçirecekse eğer e, acı oluşuyor.
Ha, eşine mi yapıyor? Naz mı yapıyor?
Naz geçirmeyecekse acı olmuyor.
Aa, bak sen. Hmm.
Yaptığımız işlemlerde gerçekten acı yok.
Ya objektif bakacak olursak bize söyleyin, karı koca değil tek başımıza gelsek acı, acı, acı yok yani.
Evet. Acı yok işlemlerde, hayır.
Ne kadar zamanda sonuç alıyoruz?
Ee, kullandığımız cihaza bağlı. Eğer vibro derin doku masajı yapacaksak bir dört ila altı seans sonra e, sonuç almaya başlarız. Eğer multipolar radyofrekans ya da ultrasonik ses dalgası kullanacaksak e, tek seansta on altı santime kadar incelmeyi yakalayabiliyoruz.
E tabi bazıları hızlı etkili olabiliyor.
Oo, bayağı.
Bunu tabii ya, seans aralıkları ne kadar? Kaç seans dedik? Bunu mesela bir programdır, plan program ve biraz sabırlı bir yol e, işlenmeli.
Tabii.
Burada kişiler, gelen danışanlar nelere dikkat etmeli? Geldi, ultrasonik ses dalgasıyla tedavi gördü. Bundan sonraki onun e, ev ödevi nedir? Ne yapmalı eve gönderdiğinizde?
Biz parçaladığımız yağların lenf dolaşımına atılması için bol bol su içmesini tavsiye ediyoruz.
Atılmasını, bir kere bol bol su içecek.
Hı hı. Evet. Zaten zayıflıyorum, e, cihaza girdim, sonuç aldım, işte on beş on altı santim inceldim deyip e, her şeyi yemeyecek.
Gene beslenmeye dikkat edecek.
Tabii beslenmeye dikkat edecek.
Karbonhidrat ağırlıklı beslenmeyi azaltacak.
Elbette şeker azaltacak.
Beraberinde egzersizin faydası olur mu? Tavsiye ediyor musunuz?
Ee, elbette. Ya, egzersiz aslında hayatımızdan hiç çıkarmamak gerekiyor.
Tabii ki. Çıkarmamak lazım.
Ee, ufak da olsa yürüyüşler, e, ev hanımları için evde egzersizler illaki destek oluyor.
Yani bence işin şekli, yani tabii ki bu yöntemler zayıflamayı çabuklaştıracak yöntemler mutlaka ama şimdi o yöntemlere ya da böyle bir şey kampa girildiği zaman mutlaka ki öncelikle şu ağzımızı bizim tutmamız lazım. Öncelikle yememize, içmemize, beslenmemize çok dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani kalkıp bir fast food restoranından çıkıp da size gelindiği zaman bundan alınacak sonuçla sağlıklı sebzesini, meyvesini, yani zamanının meyvesini, sebzesini tüketen kişinin beslenmesi bir olmayacaktır mutlaka.
Kesinlikle.
Değil mi? Yani mesela ne kadar zamanda sonuç alıyorsunuz aşağı yukarı?
İkinci seansın sonunda gözle görülür, tabii dikkat ediyorsa, e,
Ama dikkat ediyorsa.
Şimdi
gözle görülür bir beden düşümü oluyor illaki. E, pantolon, giydiği pantolonlarında illaki tek seansın sonucunda bunu yakalayabiliyoruz. E, beden düşmesi oluyor.
Hmm.
Ama net sonucu almak ve sıkılaşmak için e, altı seansın tamamını uygun aralıklarla gelmesi gerekiyor kişinin.
ya şimdi Özlemciğim, hani kilo verirsin de bazen genetik eğilim vardır.
Evet.
Ne kadar kilo versin de gıdın gitmeyebilir.
İşte oralarda yetkili herhalde.
Yanakların doğuştan mesela monofazik radyofrekans var. Ağız içerisinde yanak inceltme ameliyatsız. Burada önemli olan kontur düzenleme, bölgesel zayıflama, yani bu, tümden kilo vermek değil. Beslenmesi çok iyi olabilir, kendine çok iyi dikkat edebilir ama yanaklıdır, gıdısı vardır yanlarda. Armut tipi mesela
Genetik el vermiyordur.
Ya da genetik yani.
aşağı basan genetik.
Kalçası var.
Burada bölgesel olarak o bölgelere müdahale etmek gerekiyor. Buradaki gelen kişi e, bu süreçte dikkat etmesi gereken şeyler de var da sizin hani e, beraberinde kombine uygulamalarınız var mı? Birkaç cihaz ya da e, cihazla beraber medikal estetik uygulamaları da yapılabiliyor mu? Mesela sıcak lipolizler, iğneli lipolizler.
E, bu, elbette ama benim branşım modern estetik. E, iğneli, iğnesiz, evet, sadece cihazlarla yaptığımız bir estetik işlemleri.
Evet, hep cihazlarla.
E, tabii bizim kullandığımız cihazlarda üç dört kombini yapma, yaptığımız işlemler oluyor. Örnek veriyorum, radyo frekansı aldığımız bir hastayı e, vibro doku masajıyla ya da lenf drenajla e, rahatlatıp ödemini attırabiliyoruz.
Heh.
Elbette hastanın ya da danışanımızın e, talebinde ya da bizim e, muayene sonucumuzda hangisi gerekiyorsa illaki Kombi yapıyoruz.
Evet, şimdi çünkü hani bölgesel zayıflama beraber selülit şikayetleri var, çatlaklar da var. Bir taraftan yağları parçalarken bir taraftan da sıkılaştırmak lazım.
Ya.
Burada bir kombine kürler olabiliyor cihazlar. Yani radyo frekansla hani içeriden yağ erittik ama dışarıdan da mesela lenf drenajları, yani dolaşımı da düzenlemek lazım.
Evet evet o çok önemli.
Dolaşım düzenle, yağlar erit bir arada böyle bir program yaptığınız zaman hasta daha mutlu oluyordur.
Kesinlikle. Zaten kullandığımız bazı cihazlarda vakum radyo frekanslar var. Hem yağı eritirken hem de vakumladığı için portakal kabuğu görüntüsünü ikinci seanstan itibaren yüzde altmış beş yetmişlere kadar, e, çıktığımız bir oranla yok ediyor.
Heh. Azaltabiliyor. Evet.
Yani sadece mesela bölgesel zayıflama mı sizin modern mesela e, estetik uzmanıyım dediniz ya.
E, hayır.
Hani sadece bu bölgesel zayıflama mı giriyor yoksa başka tedaviler de var mı?
Örnek veriyorum, medikal estetik, e, uzmanı meslektaşlarım, e, ip askıyı iğneyle yaparken biz iğne kullanmadan yapıyoruz.
Evet. Evet.
E, gibi mesela zayıflama.
Burada da ses dalgası kullanılıyor tabii. Burada fokuslu ultrasonlar, kolajen ipleri.
Evet. Kolajen ipleri. Belki duymuşsunuzdur. Bunları, e, iğnesiz.
Nasıl mesela iğnesiz, nasıl iğne ip?
İğnesiz nasıl oluyor? Evet.
Onlara uygun solüsyonlar ve <laughs> onlara uygun solüsyonlar ve, e, aparatlarla cilt üzerine yerleştirerek yine radyo frekans kullanarak yaptığımız bir yöntem.
Hmm. Süper, bak ilginç. Evet.
Evet.
Ağrı, acı hiçbir şey duymadan, kişi hiçbir risk olmadan en azından yatıp kalkıp işlemi yaptırıp gidebilir.
Tabii günümüzde danışanlar istemiyor. Komplikasyon olmasın diyor.
Evet.
Aman doğallığım bozulmasın. Aman ben bu işlemi yaptırdığımda bir
Kesinlikle.
Acı çekmeyeyim.
yerimde yanık oluşmasın.
Evet.
Şimdi mesela bazen duyuyoruz, televizyonlarda görüyoruz. Cihaza giriyor, yanıyor. Burada e, başarıyı elde edebilmek için, güvenilir, güvenilir olabilmek için neler önemli? Yani burada merkezin, doktorun, cihazların kalitesinin önemi var mı?
Hı hı.
En önemli şeyler neler? Komplikasyon olmaması için, başarılı olabilmek için.
Elbette var. Elbette var. Öncelikle ekip.
Ekip.
Evet. Estetisyenlerimin ya da sağlık çalışanlarımın eğitimli olması.
Eğitimli olması.
Ee, aslında sadece eğitimle yetmiyor. Deneyimli, teorik vardır herkeste ama evet pratik yoktur.
Tecrübe.
Pratiğin de aktif olması gerekiyor. Hijyen, e, evet belki iğne kullanmıyoruz ya da cerrahi bir işlemimiz yok. E, ama bizde de hijyen en önemli, e, noktalardan birisi.
Ama önemli hijyen.
Zaten kişi bize güvenerek geldiğinde gözlerinin içinde eğer parlama varsa biz daha motivasyonlu çalışıyoruz.
İletişim de önemli burada.
İlla ki e, daha rahat ilerliyoruz her konuda. Ama işte hasta bize modu düşük, e, negatif elektrikle geliyorsa, e, bizim de modumuz düşüyor. Sonuç alacaksak da alamıyoruz.
Güven, samimiyet önemli.
Evet, elbette.
Belki bu da bazen yani biyokimyasal problemler, tiroid olur, hormon bozukluğu olur, kilo verememesinin belli sebepleri de bunları da tabii ki diğer e, doktorlarla beraber istişare halinde konsültasyon yapmak lazım.
Hı hı. Elbette. Elbette, elbette.
Peki uygulayamadığınız kişiler oluyor mu?
Onların.
Mesela sağlık sorunlarına bakıyoruz dediniz ama bunun dışında mesela ya çok kiloludur.
Evet, oluyor.
Mesela yok artık çok kilolu olduğu için bizim müdahale etmemiz söz konusu değildir dediğiniz durumlar var mı?
Hı hı. Ee, ne kadar kilolu olursa olsun müdahale etmeye başlıyoruz. Çünkü diyetisyenlerimiz ve sağlıklı beslenme uzmanlarımız, e, tüp mide ya da gastrik bypass, e, mide botoksuyla beraber çalıştığımız genel cerrahi uzmanlarımız var.
Sorun yok.
Kimlere yapamadığımız konusuna gelirsek epilepsi hastaları.
Evet.
Tek işlemi alamadığımız grup maalesef epilepsi hastaları.
Önemli.
Verdiğimiz ses dalgaları, e, kulaktaki, e, bir çınlama sonucu atak geçirmesine sebebiyet veriyor ve aniden kasılmaları başlıyor.
Oo. Oo.
E, bu da tabii istemediğimiz bir durum. E, tabii ki.
Önemli.
Hı hı. Peki çok kilo veriminde de sarkmalar olmuş olabiliyor. Ona başka bir yöntem uygulayabiliyor musunuz?
Evet. Ee, yine aynı teknolojileri kullanarak sarkmaların önüne geçiyoruz. Bundaki amaç nedir? Fazla ısı vererek cilt altındaki kolajen üretimini tetiklemek. Ürettiğimiz kolajenle de sıkılaşmayı sağlamak.
Sıkılaşmayı sağlamak.
Ee, bunlara kombine dört beş tane farklı cihazımız var. Hepsini beraber kombin çalışınca yüz seksen kilodan yetmiş kilolara kadar düşmüş hastaları bile hiç sarkmadan sıkılaştırabiliyoruz.
Çünkü sadece kilo vermek de değil, çok fazla kilo verildiği zaman sarkmalar da olmuş oluyor.
Tabii.
Bu sefer görsel olarak kişi şikayetçi edebiliyor.
Elbette, elbette.
Hani hepsini bir bütün olarak hem sıkı hem zayıf hepsi bir arada olmuş olabiliyor.
Şimdi cihazların bir avantajı da mesela cerrahide bir anda oradan yağı çektiğin zaman sarkma olur. Onu germeyle beraber yapmak lazım.
Hı hı.
Aynen.
Ama cihazların doğru mudur siz de e, destekleyebilirsiniz. Hem yağ parçalayıp hem sıkılaşma aynı anda yapan cihazlar bunlar. Yani ve kontrollü bir seanslar aralığında olduğu için bir anda düşme olmuyor.
Evet, doğrudur. Kesinlikle.
Yani hem zayıflıyorsun, inceliyorsun ama bir anda sarkma da olmuyor. Çünkü radyofrekans sıkılaşma var, yağ parçalayıcı ultrasonik cihazlar var, ses dalgası, ısı ve sıkılaşma ürünleri bazen farklı infraruj e, teknolojileriyle bunun avantajı değil mi?
Evet, evet. Ya kişi sarkmadan, zaten bayanların ya da erkeklerin en e, çok sorduğu sorular ya da korkuları sarkma. İşte hocam zayıfladık ama biz sarkarsak ya da bunun garantisini verebiliyor musunuz? Sen yemezsen ben garantisini veririm.
Bir anda bir fazla bir kiloyu yok edemediğin için
Tabii.
Tabii.
kontrollü bir şekilde kilo verirken çok bir sarkma olmuyor.
Peki sonrasında kilo alımı
Agas cihazlar diyeyim.
Ee, yine dediğimiz gibi biz erittiğimiz yağları lenf dolaşımıyla attığımız için kalıcıdır. Ancak kişi e, yerse ya da beslenme düzenine dikkat etmezse, aynı zamanda uyku düzenine de devam etmezse, düz, e, kontrol etmezse kiloları tekrar alır. Ama bizim yöntemle almaz.
tekrar gelirse?
Bu sefer ne olur? Göbeği erittiysek bel bölgesine alır.
İşte buradaki en büyük sıkıntı bu belki de. Yani belli bir sonuca ulaştıktan sonra tamamen artık zayıfladım, istediğim sonuca ulaştım deyip tekrar eski yeme düzenine döndüğü zaman başa dönüyoruz. Ve bu sefer olumsuzluklarla karşılaşıyoruz.
Evet.
Aynı bölgeden değil farklı bölgeden kilo alımıyla bu sefer belki de. Daha mı zorlaşıyor iş o zaman?
Ee, tabii ki daha zorlaşıyor. Şimdi geliyorlar hocam işte biz kiloları verdik, geri aldık. Tabii Türkiye'de yaşıyoruz. Türk mutfakları harika. Kimse tutamıyor kendisine. Ee, maalesef e, bu sefer işin içinden çıkılmaz durumlara geliyoruz. Arka bölgeleri biz işleme giremiyoruz.
Yap, evet, evet.
Böbrekler var.
Oo.
İnceltemediğimiz bölgeler. Burası giden buradan başlıyor. Maalesef inceltemediğimiz zaman işlem geçti.
İşlemleri yapıyorum ben. Geçen bir baktım hastalar zayıflamaya gelmişler. Aşağı bindim, kafe var aşağıda, pasta yiyorlar.
Yemek yiyorlar değil mi bak?
Ya dedim ya yukarıda işlem gördünüz zayıflamayla bu pasta yenir mi? Şimdi bu bir bilinç dediğimiz gibi yani bu <laughs> sen zayıflamaya geliyorsun, emek veriyorsun, para veriyorsun.
Tabii. Gerçekten istemek lazım.
Biraz dikkat etmek lazım. Bak bol su içmeliyiz efendim.
Hocam iş beyinde bitiyor. Beyinde bunu bir kere gerçekten isteyeceksiniz.
Beyinde.
Bunu lafla değil.
İşlemden sonra pasta mı yenir? <laughs>
İşlemden önce şekerim düşmesin diye pasta yiyip gelenler var, mantı yiyip gelenler var.
Evet, mantı yiyorum
Yok işte bu işte sonra soruyorlar nasıl zayıf kalıyorsunuz diye.
Kesinlikle.
Yani bu bir şekilde beslenmeni kontrol altına alacaksın. Hani burasıyla burasının birbirini tutması lazım <laughs> ikisi birden.
Tabii. Orantılanması lazım.
Tabii ki aynen öyle. Belli bir yaş aralığı var mı daha çok sizi ziyaret eden?
Ee, Yani on sekiz yaşından sonra tüm bireylere, sağlıklı bireylere uygulayabiliyoruz. Tek, e, dikkat etmemiz gereken epilepsi hastalığı. Saklıyorlar bizden işlemi
Hmm.
Oo.
almayacakları için. Bu çok yanlış bir durum.
Allah korusun bu sefer çok büyük sorumluluk.
Çünkü sağlıklarıyla oynuyorlar. Evet.
Çok önemli. O nörolojik problemler olanları bilmek lazım burada.
Ee, ya aç, evet, açılmıyor bile.
İleri derecede taş varsa böbreklerde falan onlar da sıkıntılı mesela.
Kesinlikle. İşte tüm bilgileri vermiyorlar.
Kalp pili varsa, kardiyolojik problemler varsa, kronik iskemik kalp hastalığı varsa aslında bu kendini iyi hissetmez. Hastaya aynaya baktığında kişi kendini, ama bu cihazlar, teknoloji çok ilerledi.
Evet.
Yeni trend, en son trendler nedir bu cihazlarla ilgili?
E, multipolar radyofrekans.
Oo, evet, multifokal.
Kişiyi resmen heykeltıraş gibi oyuyoruz, ovalıyoruz, e, şekillendiriyoruz.
Multifokal derken e, nasıl vakumlu?
E, hayır hayır, e, multi, multipolar radyofrekans.
Ha, multipolar, ha, evet.
Evet, e, istediğimiz bölgeyi ısıtarak ve e, tabiri caizse iğne atarak ortalama on beş yirmi dakika bayanlarda en çok yaptığımız kum saati görünümü.
Isıtıyor. Bunu estetik kaç dakika sürüyor bir işlem mesela? on beş yirmi dakika sürüyor bayanlar.
Diyor ki ben tatile gideceğim, bikini giymem gerekiyor.
Hmm.
İki seans işte bölgesel incelmesini alıyor. E artık hocam diyor ben şekilleneyim, zayıflayayım.
Hmm.
Direkt giriyor multipolar radyofrekansa, e, istediği şekli alıp gidiyor.
Orada on beş yirmi dakika sürüyor.
Evet.
Sonra gidiyor pasta yiyor kafede. Ne oluyor? Hiçbir işe yaramıyor.
Aa, bu tarz işlemlere gelenler pek yemiyorlar ama
Yok, olmayacak artık. Bunu kab-
Ben yani bikini giyeceğim.
bölgesel incelmeye gelenler evet.
Hem bikini giyeceğim hem kum saati olsun, sonra pasta börek yiyeyim.
Evet, kesinlikle.
Olur mu öyle şey?
Bunu bacaklarda uygulayabiliyorsunuz bu cihazları değil mi?
Her bölgede uyguluyoruz.
Her bölgede uygulanabiliyor.
Evet. Bacak.
Kollara, kol altı sarkmaları var mesela.
Kesinlikle.
Orada yağlar birikti. Bazen de sırtta yağlar olur. Oralara da uygulanıyor mu?
Böbreklere gelmediği sürece uygulayabiliyoruz.
Böbreklere gelmediği sürece.
Diğer organlara zararı yok ancak böbreklerdeki kumu ya da taşı e, hareket ettirdiği için kişi ağrı çekiyor.
Taşı, evet.
O yüzden böbreklere yakın hareket ettirmiyoruz.
Ağrı çekebilir. İşte şu taş var mı onu soracağız.
Evet.
Böbreklerde kum var mı? İki epilepsi hastalığı, nörolojik problem var mı soracağız.
Evet.
Evet.
Bu dışarı kalp pili varsa var mı?
Kalp pili. E, evet.
Onu etkileyebilir.
En önemli sebeplerimiz bunlar. Emboli atma riski var bir de. E, geçirdiği daha önceki hastalıkları, kalp ameliyatları ya da anjiyo öyküsü var mı? Onu öğreniyoruz. Artık o kadar çok yalan söyleyen hastamız oldu ki bize.
Allah Allah.
Tahlil istediğim, tahlil isteyerek artık işlemi alıyoruz.
Ama bu çok önemli bir sorumluluk sizin için de yani. Şimdi bunu söylemeden gelen hastanın sorumluluğunu da alıyorsunuz.
Kesinlikle.
Allah korusun.
Elbette. O yüzden işte tahlillerini isteyerek daha e, güvenli bir şekilde işlem başlamak her zaman daha iyi.
Evet.
Tabii ki yani ama e, mesela erkeklerin dediği gibi hocam şu simit bölgeleri falan da onlarda kaç seansta sonuç elde edilebiliyor?
Kon-
Tek seansta on altı santime kadar çıktığım için kişi dilediği kadar gelebilir.
Şimdi enteresan, teknoloji ilerliyor. Ben en son bu korona öncesi bir fuara da gitmiştim. Orada çok değişik cihazlar vardı. Sanırım yakında öyle cihazlar olacak ki dolaba gireceksin, yazacaksın.
Ya güzel, o da güzel.
doksan, altmış, doksan işaretliyorsun, giriyorsun.
Kesinlikle.
on dakika sonra doksan, altmış çık gibi ama teknoloji çok hızlı.
Giriyorsun çıkıyorsun. Hadi inşallah.
Bu trendlere tabii ki dikkat etmek lazım. Cihazlar kullanılır. Sağlık açısından komplikasyon olmaması, güvenilir yerlerde, işin
Evet.
Ve uzman kişiler tarafından.
ehli insan, uzman kişiler tarafından yapılması lazım ve iyi bilgilendirilmesi lazım.
Kesinlikle.
Evet yani bir de yani neyse sorun o soruna odaklı zaten bir program hazırlanması gerekiyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Elbette.
Yaşı belki ne kadar yani aldığı kilo o fazlalığın
Evet, sebebiyet kilosu, ne, ne sebep oldu bu kiloları almasına, kalıcı mı, genetik mi? Her şey tar- tartılıp biçilmeli ki doğru işlem, doğru uzman, doğru yer e, ve doğru sonuç.
hepsi. Evet, teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Ve saç ve stil danışmanı Koray Dağıstan'la devam edelim.
Evet. Evet.